Bebek malum ya, koydur. Bu koyun Arnavutköy'ü tarafına Büyük Bebek, Rumeli Hisarı cihetine de Küçük Bebek derler. Eski adları başkaymış. İlkininki Cici Bebek, ikincisinin de Kaka Bebekmiş. Cici denilmesi oldukça poyraza ve gün doğusuna karşılığından ve nefes alınabilmesinden. Kakaya sebep de oranın dağlar ve yamaçlar arasına sıkışmasından, en rüzgarlı havalarda bile sıcaktan dilaltı çıkarılmasından, azıcık da yağmur tutturdu mu ortalığın sele kapılmasından. Koyun tam ortasındaki bahçenin yerinde vaktiyle bir kasır varmış. Üçüncü Ahmet'in damadı ve sadrazamı meşhur Nevşehirli İbrahim Paşa bunu tamir ettirmiş, süslemiş, püslemiş, Hümayun Abad ismini koymuş. Uzun seneler Valide Paşa ismiyle anılan Mısır Hidivi Abbas Hilmi'nin annesi Emine Hanım'ın yalısı, Bebek bahçesiyle omuz omuzaydı. Şimdiki arduvaz damlı, az çok modern stilli, boz renkli yalı sonradan yapılma 25-30 senelik bir binadır. Evvelki atik tarz, basık çatılı sık pencereli bina, bir vakitler Sadrazam Ali Paşa'nınmış. 1867'deki Girit ayaklanmasını yatıştırmaya giderken, Paşa'nın bütün hazırlıkları bu yalıda yaptığı, icabında harp ve darpta lazım geleceği için askerlikten anlar kimseleri buraya celbettiği, Talia, Dümdar, Kalp, Meymene, Meysere, Katön, Kes yol gibi o devrin askerlik tabirlerini, hatta süngü ve kılıç talimlerini de burada öğrendiği şaidir. Bu yalı sonra Hidiv Tevfik Paşa'ya ve ondan da karısına intikal etmiş. Tevfik Paşa 1892'de ölüyor. Hanımı aşağı yukarı taze dul kalıyor. Zamanın hüsnü anıyla meşhurelerinden ve koza kelebeği gibi kaşlı gözlü. Yalnız statü gibi güzellerden de değil, aynı zamanda kadın kadıncık, eteği belinde, namazında niyazında, hatta müteasip ve horozdan kaçanlardan. Öbür Mısırlı prensesler gibi zevk ehliliği, derya dilliği, alafrangalığı yok. Yalnız bir kusuru varsa o da kulaklarının ağırca işitmesi. Bilhassa bu sebeple yanından ayırmadığı bir başkalfası varmış ki onu dürter, kulağına fısıldar, idare edermiş. Onlar gibi yaz sıcakları başlayınca Kahire'den basıp Ostende, Trouville sahillerini, Karlsbad, Vichy kaplıcalarını, kışın da Nice'i, Monte Carlo'yu filan boylaması yok. Kör değneğini bellemiş gibi Hıdrellez girer girmez haydi İstanbul, Bebek'teki yalı, Kasım'da yanaşır yanaşmaz yallah Mısır. Sonra suya sabuna dokunur takımdan olmadığı Osmanoğullarının ve kızlarının hepsine duacı. Bilhassa Abdülhamit'le arası hoş olduğu için Bebek'teki yalısında rahatı emniyette.
İstanbul'a ayak atarken Yıldız'dan gönderilen mabeyinci beylerle, yaverlerle karşılanır. Giderken aynı uğurlanır. Bayram muayedelerinde tepesinde pırlantalı, yakutlu, zümrütlü armayı Osmani, göğsünde birinci rütbe, şefkat nişanıyla allı beyazlı hamail kurdelesi, sultanlar ve kadın efendilerle at başı beraber saçağa varır. Hünkâr tarafından estağfurullah, estağfurullah kelimeleriyle ve omuzdan tutulup kaldırmak suretiyle ihya edilir. Ramazan'ın 15'indeki Hırkayı Şerif ve miadındaki sürre alaylarına icabet ederse, yine mabeyinciler ve yaverler vasıtasıyla gayet pöhpöhlü iltifatı seniyeyi kazanır. Biraz namizaçlığı, Mısırların hekimi ve Lokman-ı Zaman, Zambako Paşa'dan etrafa aksetse, derhal yalısına Sertabibi Şehriyari Mavroyeni Paşa, o bunadıktan sonra da Hamidiye Eftal Hastanesi Baş Doktoru İbrahim Paşa, ikinci doktoru Süleyman Nuri Bey iadetine koşturulur. 19 Ağustos cülüs donanmalarında Boğaz içinde herkesi alt eden, şimdiki tabirle rekoru kıran, hiç şüphesiz ki Valide Paşa'ydı. Her seneki şenliği geçmişlerden üstün. Vakitten 10-12 gün evvel Ağustos'un haftasında emri verir, kahyalarını hazırlıklara başlatırmış. Keresteleri birbirine çatacak, Bağdadileri üstlerine çakacak dülgerlerin orada işi yok. Aynalı dolap, lavabo, komodin yapan tavşanlar peyleniyor. Ardı kesilmeyen arabalar bir konak yavrusu yapılacak kadar tahtayı Bebek'e taşıyor. Tavşanlar kolları sıvıyor. Ha babam testere, ha babam rende, ha babam zımpara kağıdı ve ha babam cila. Yalının rıhtımında boylu boyunca uzatılan tahta havale sundurma değil, enikonu oya. Aralarında kapı yerleri, kapı yerlerinde lal kadifeden perdeler, perdelerde arabesk işlemeler, sırma saçaklar, Abdülhamid'in ilk harfleri olan A ve H markaları. Havalenin üstü rengarenk kandiller ve karpuz fenerlerle pıtrak, bir ışıklı mozaik. Koruda 5-6 kulaç eninde padişahım çok yaşa levhası, Osmani ve Mecidi nişanlarının timsalleri. Kıyıdan 40-50 adım açıkta dubalar. İçleri ağızlarına kadar havai fişeği, çarkıfelek, dahme, püskürme, çanak mehtabı ile dolu. Yak bre yak sabaha kadar biter tükenir gibi değil. Daha ötede El Mahrusa ve yavrusu Safail Bahir yatları. El Mahrusa, Hidiv İsmail Paşa'dan bergüzar. Sultan Aziz'in Sultaniye vapuru Hümayun'una taş çıkaran, davlumbazları Yeni Cami'nin yan kubbeleriyle içinde Çırağan Sarayı ile yarışan, çifte sarı bacalı gıcır gıcır siyaha boyalı koskoca bir kallavi. Güvertesindeki boru fesli, arşın suratlı, beyaz elbiseli muzikacılar durmadan Hamidiye Marşı'nı gürletiyorlar. Kaç kere tekrar? Belki 100 kere.
Yalının bahçesinde ince sazlar, orkestralar, kara tarafında eflake ser çekmiş duvarlar ve kapılar kapalı. Deniz tarafındaki daracık rıhtımın önü sandallarla ve üstü insanlarla hınca hınç. Fakat yanaşabilirsen yanaş. Çiğnenmeden, ezilmeden, böğür, kaburga birbirine geçmeden çimlenebilirsen çimlen. O kadar çok şenlik fişeği yakılırdı ki civardaki yalıların, köşklerin damlarında, bahçelerinde bekleyen bekleyene. Maazallah Teala bir havai fişek düşüp yangın çıkıvermesin korkusu. Konu komşudan 3,5 atan atana. Valide Paşa'nın sahil sarayı emniyette, zira çatının üstünde ve bir adet yangın tulumbası ve çakı gibi 5-10 omuzdaş alesta. Bu donanma gecesinden evvel Bebek'te oturan çok kimselerin evlerine, bahçelerine para ile bekçi ve gözcü koyduklarını çok işittim. O zamanlar Hidivi Mısır Mahdum Paşa'nın adı sanı hiç duyulmaz, kendi de görülmezdi. Çubuklu'daki kaşanesi de daha meydanlarda yoktu.